Yumurtam sağlıklı çatladı mı? Bunu öğrenmenin şöyle bir yolu var. Ovulasyontesti takibi yaptığınızda testte yumurtlama gördükten yedi, sekiz ya da dokuz gün sonra progesteron hormonuna baktırabilirsiniz. Progesteron değeriniz üçün üzerinde çıktıysa eğer o ayki yumurtanız sağlıklı çatlamış demektir. Fakat şunun altını çizmek isterim ki progesteron değerine baktığınızda sadece o ayki yumurtanızın çatlayıp çatlamadığını öğrenirsiniz. Diğer ay, yani sonraki aylarda olacak olanlar o an çıkan değerle ilişkilendirilemez. Çünkü her ay yeni ve yeniden yumurtlama görürüz. Bunun yanı sıra değeriniz üçün üzerinde çıkarsa çatlaması sağlıklı olmuştur dedik ama tabii ki sizin dikkat etmeniz gereken bir unsur daha var. O da hastanenin referans değeri. Bazı kurumlardaki referans değerler beş oluyor, altı oluyor. Yani dikkat etmeniz gereken, eğer üst sınır referans değerinde altı ise sizin de progesteron değerinizin yumurtlamadan yedi, sekiz ya da dokuz gün sonra altının üzerinde çıkmış olması gerekiyor. Ama normalde kabul edilen üçtür. Genellikle de referans değer üç olarak alınır. Ama diyelim ki sizin referans değerinizden çok daha yüksek çıktı. Yani on çıktı, on beş çıktı, yirmi çıktı. Bunda kesinlikle korkulacak hiçbir şey yok. Gayet güzel bir şeydir bu. Yumurtanız sağlıklı çatlamış demektir. Fakat gebeliği o an için belli etmez. Gebelik için yumurtlamadan on yedi gün geçince gebelik testi yapmanız gerekir.